VFD-E serisi asenkron motor sürücülerde ani elektrik kesintisinde çalışma davranışı. Fabrika ayarlarında sürücü ani elektrik kesintisinden sonra çalışma dur olarak ayarlıdır. Burayı ani elektrik kesintisinden sonra çalışmaya devam et ve hız aramasını ana frekans değerinden başla ya da hız aramasını minimum frekans değerinden başla olarak iki şekilde değiştirebilmekteyiz. Bunun için 08.04 parametresini 1 yaparsak eğer ana frekans değerinden başla demektir. 2 yaparsak da minimum frekans değerinden başla demektir. Burayı 1 kaydediyoruz. Bunun bir de maksimum elektrik kesintisi zamanı parametresi vardır. Bu da 08.05'tir. Burada dikkat edilmesi gereken durum şudur. Ani elektrik kesintisi durumunda, yani sürücünün enerjisi kesildiği durumda ekranda belli bir süre LV, low voltage arızası verir. Ani elektrik kesintisi aslında bu LV hatası ekranda kaldığı sürece geçerli olacak olan parametredir. Yani burada 08.05 parametresinden girilen saniye cinsinden değer LV hatasının ekranda kalma süresinden büyük bir değer olmamalıdır. Örneğin burayı 4 saniye gibi bir değer girelim. Sürücüye start verelim. Sürücü şu anda start aldı ve çıkış vermekte. Sürücünün enerjisini kestik. Tekrardan enerjisini gönderdiğimizde run konumunda sürücü çalışmaya devam etmekte.